Hocam yine romatizmaya ben değinmek istiyorum. Bu bir iki tane de soru gelmişti romatizma için.
Pardon, özür dilerim. Romatizmayla da evet.
Evet.
Şimdi
Özellikle bugün konuşmamızı isteyen izleyicilerimiz vardı. Romatizma hastaları ne yapmaları gerekiyor, nasıl destek alabiliriz, nasıl çözümü var mı diye.
evet.
Ben hemen onu iletmek istiyorum size o soruyu. Romatizma hastalarına ne diyelim, nasıl bilgi verelim?
Şimdi bu Akgünlük demiştim. Akgünlüğün birleşiminde bosvelik asit var. Çok yüksek oranda. Akgünlük nedir? Bizim Ege bölgesinde sakız ağacı yetişir.
Hı hı.
Bu da sakız ağacı gibi bir ağaç.
Hı hı.
Hindistan, Arabistan'ın güneyi, Umman, Yemen ve Somali'de yetişir.
Hı hı.
Boswellia serrata Latincesi bu akgünlüğün içindeki bosvelik asitle ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Almanya'da Tübingen Üniversitesi romatoid artrit, iltihaplı romatizma hastasını 260 hastayı tedavi etmişler. Frankfurt Üniversitesi de bununla ilgili klinik araştırması yapmış. Frankfurt Üniversitesi'nin Farmakoloji Enstitüsü. Bosvelik asitin, yani Boswellia, yani akgünlükten elde edilen bu ekstraktın kortizondan daha etkili olduğu ve yan etkisi olmadığını belgelemiştir Frankfurt Üniversitesi.
En azından kilo da aldırıp şişirmiyor insanları.
<clears throat> Hayır, hayır, hiçbir yan etkisi yok. Hiçbir yan etkisi.
O yan etkisi de yok.
Ayrı bir çalışmada yine 30 osteoporoz, kemik erimesi problemi olan hasta tedavi edilmiş. Artı 80 bronşiyal astımı olan hasta Boswellia ile tedavi. Boswellia nasıl oluyor da hem morbus Crohn'u iyileştiriyor. Ülseratif koliti iyileştiriyor. Romatoid artrit iyileştiriyor. Bronşiyal astımı iyileştiriyor.
Hı hı.
Efendim prostat, mesela Profesör Doktor Erkan Topuz Amerika Birleşik Devletleri'nde Akgünlükle ilgili yapılan araştırmaları incelemiş ve prostatı iyi huylu prostat büyümesini iyileştirdiği, prostat iltihaplanmasını iyileştirdiğini belgelemiştir. Yani o da onu da bu konuda birkaç makalesi var.